Tayfa, YouTube Tayf, hoş geldiniz YouTube Tayf. Bugün size özel, size birazcık yayın deneyimini yaşattırabilecek bir Reels şu an düşünüyorum. Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Siz burada olmadığınız her gün biz burada yalnızız. Bunu asla unutmayın YouTube Tayf. Bunu asla unutmayın. Çok eğleniyoruz. Tekrardan hoş geldiniz YouTube Tayf. Yaklaşık 2 dakikadır intro yapıyoruz büyük ihtimalle. İlk kısmı koymayacağız büyük ihtimalle. Niye her yerde gaz var onu merak edeceksiniz. Sıkıntı yok. Alan. Hay amına koyayım. Hay ağzına lan. Lan yangın alarmı çalıştı lan.
Allah ya, yangın alarmı çalıyor.
Lan yangın alarmı çalıştı. Daft Punk 2007. Harder, better, faster, stronger. Gelin gelin. <laughs> Evet. Bakalım. Bakalım. Reels'lerin hepsini ben atana kadar izlettiniz bu arada bana büyük ihtimalle. Ama hiç sıkıntı değil.
Hapsedilmiş bir klima. Bu da Luan şarj kablosu. Dayanıklı, yerli üretim. İsterseniz üstüne isminizi de yazıyoruz.
Bunu izletmenizin imkanı yok.
Bu klima. Hapsedilmiş bir klima.
Hapsedilmiş bir klima. Bu ne ya? Ben bu sabah bunu ekledim. Sabah 10'da kurye gelmişti. Bu 200 kere looplandı. Ve bu videodan tiksiniyorum. Ve o kadar her detayını anlamıyorum. Yani mesela niye bir dikkatli atmıyor? Niye kapaklı atmıyor? Ne bu amına koyayım ya? Ne bu? Madem fırlayacak tencereye niye koyuyor? Berbat yani ben... Hani bu ne amına koyayım, bir düzgün at ya.
If you're not showering after the bar, what are you doing?
Bunu bugün izledik. Spoilerlarımız.
Heyecan mı yaptı? Kendi de korkmuş abi. Heyecan yapmış işte.
Police brutality! Police brutality! Come on! I have to talk to Princess Fiona!
Will they get away with it? Or did someone let the cat out of the bag?
You capitalist!
Bu Shrek 3 mü ya bu? Shrek 3 mü bu? Shrek 3 de, Shrek 3 de herhalde bu değil mi? 2 mi 3 mü?
That's no Hold on, all right.
2 mi?
Find Princess Fiona! Oh, I'm a donkey! Tell her, Shrek, I'm her husband, Shrek. Ow, ow!
Nice.
Quick! Rewind it!
Shrek 2 en iyisi ya. When you break into the house and rob them. Ben bunu ne zaman eklemiştim lan? Explore the fascinating world of frogs in this arcade. <laughs> Bunu ne zaman ekledim hatırlamıyorum. Yanlışlıkla eklemiş olabilirim bunu. Wow. Wow.
What's your type?
Still dudes.
What's your
Lan adamın diğer videoları yok mu? Onun sayfası değilmiş bu.
type?
Still dudes.
DJ Khaled yok diyenlere gelsin. <laughs> Dünyadaki en uzun adam ailesiyle poz vermiş. Niye hangisi olduğunu söylemiyorlar. <laughs> Of. Oğlum Mortal Kombat 11 1'de çıkıyor, yakın yani. İnanılmaz ya. Kapı çaldı bir dakika.
Kaan'ımın son günlerdeki bu yakışıklılık seviyesi halis mi ya?
Ne oldu lan? Ege teşekkür ederim ya, estağfurullah. Niye pog atıyorsunuz? Ne oldu lan, niye pog atıyorsunuz? Metin mi geldi gelmez.
Polis bastı evi oha.
Misafiriniz geldi dedi de. Ege teşekkür ederim. Misafir lan, kim geldi kapıma ya? Oğlum. Ne? Zaypo git abi.
Beyaz Ontur diyor ki yeni eve ne zaman taşınacağım?
Taşındım bile. O da aynı artık. Ben bir konteynerdayım bu arada. Haberiniz yoksa söyleyeyim. Konteynerdayım. Belirli zaman aralıklarında konteyner taşıyorum. Yani burası aynı kalıyor ama ev farklı. Şu an Tuzla'dayım mesela. Benimki abinin kadar iyi çalışmıyor. Bir de onda... Şimdi buna silah koyacaksın bir tane, tamam mı? Belli bir yüz tipine odaklayacaksın onu böyle belli bir... Demeyeceğim bu kelimeyi. Abi Drake'in nasıl 50 milyon aylık Spotify dinleyicisi var? Sadece 12 ay var. Bak ya.
I be popping bottles, sparkles and champagne.
Vitesi 5'e. Kafayı sana taktım. Vitesi 5'e. Kafayı sana taktım.
İlk yorumda şey, C ehliyet almaya gidiyorum. Mesleğim tır şoförü bu saatten sonra.
Vitesi 5'e.
İyi film döner burada.
Kafayı sana taktım.
Fotoğrafları gözümün altına sıçarsın diye. Kamyon da fena. Alev emojisi.
Türkiye'de dübürleriyle meşhur olmuş iki hanımefendi de yanımda. Şimdi ikisine bir yarışma düzenliyorum arkadaşlar.
Of evet, ben bu sayfaya geçen denk geldim, altıma sıçtım.
Arkadaşlar dübürlerinizi görebilir miyiz?
Dübür ne bilmiyordum bu videoyu izleyene kadar.
Hangisinin dübürü daha iyi? Yorumlara bekliyorum. Türkiye'de
Ben bunları gece ekledim ama ayrı göster.
Koşanlara bugün bir veren ricada bir kere bulunurum, ikincisini istemem. Sen sanatçı değilsin, onlar öyle dedi. İntihar düşündü sözlerim rap sana ölme dedi. Sorunlar tadına doymadığın yataklar seni sen olduğun için.
Bir içecek açayım ben de, dur canım. Crack open a Red Bull. Silikon maskeler. Oğlum adamın göğüs baklavası var ha. Çok korkunç lan. Bu kim şimdi? Bu Sagopa mı Ceza mı bu? Bu tipte bir tanıdığım var bu arada. <laughs> Bu tipte benim de bir tanıdığım var. Tam bu tipte var benim. Diğerinin tipte yok. Bu tipte bir tanıdığım yok iyi ki. Bu tipte var ama bir tane. <laughs> Benim de. Abi herkesin bu tipte bir tanıdığı oluyor bu arada herhalde. Überkiloz mu? <laughs> Hayır. Biri yazmış chat'e. Allah kahretsin ya.
Lil Tihossi diyor ki Sagopa ve Ceza barışsın diyen eleman.
Lan. Oğlum kaybettik, bitti Reelsler. Şaka yaptım. Harika. Bu mekana gitsem bu adam ne der biliyor musun? Böyle oh, bu herhangi bir Anadolu'da bir beldenin meşhur küflü peynir döneri. Abi biz bu dönerleri alıyoruz. Bu dönerler yaklaşık 1,5 sene boyunca kapalı, hava almayan şeylerde duruyor, varillerde duruyor. Ondan sonra peynirleri çıkartıyoruz. Tabii tabii hiç zarar yok. Ondan sonra peynirler belli bir sıcaklık kesiyor. Şifa, çok yararlı. Kanser, prostat, dübel şişmesi, hepsine çok yararlı bir şey bu. Meşhur.
Çok güzel. Çok güzel video diye ekledim bunu. Biraz da ara verelim, hep komedi olmasın. Nasıl? Bitti lan Reelsler.
Thousands of metallic fragments, destroying everything in its path, including major blood vessels.
Ben size bir tane hesap gösterecektim.
Türkiye.
Nasıl bulacağım ama onu?
Selam.
Abi bu dübelci abla var ya demin.
Merhabalar.
Onların Instagram sayfası çok kaotik. Onların video yaptığı bir adam var. Sürekli böyle dünyanın en cringe şeyini yapıyor. Sokaktaki kızlara falan bir şey diyor. Ama nasıl bulacağım ki o hesabı ya? Allah kahretsin. Real'i normal Reels'e sabah girsem çıkar. Şimdi arıyorum ya çıkmıyor. Hangi dübel best?
Selamlar, merhaba.
Aha.
Cepo alt çizgi WP diyor ki abi sanıyorsun iyice güldü gün videolara bak yaş 30 yolun yarısı.
Ya Zipo bir siktir git ya.
Kız ve öğrenci üniversite yurtlarını sizler için tanıtıyoruz. Güzel kız selam merhaba.
Merhaba.
Bana Instagram'ını verme şansın var mıydı acaba?
Hayır, veremem.
Niye vermiyorsun ya?
Veremem.
Vermiyor musun? Sefo kanka selam merhaba.
Merhaba.
Bana kombininden bir şey verme şansın var mıydı acaba?
Ya şimdi tişörtü versem çıplak kalırım. Pantolon zaten lazım. Boxer zaten. Saat yeni geldi ama bunu klipte kullandım.
Abi az önce donate attım ama görmedin soru sormuştum, sen bu
Şu yüzüğü.
Yüzük mü?
piksel efektini açtığın zaman biri e-sporcu cam aldığı zaman o da mı piksel oluyor?
Bunu sana hediye edebilirim. Eğer ki videoyu kapattıktan sonra geri vereceksen tabii.
Evet.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Çok güzel. Selam merhaba.
Merhaba.
Beni mutlu etmek için bir şey yapma şansın var mıydı?
Ne alaka ya?
Ya bilmiyorum, çok tatlı gözüktün. Bir sorayım dedim.
Gel sarılalım.
Sarılalım mı?
Evet.
Cidden mi?
Hadi gel.
Kızlar benimle denize gelir misiniz?
Gelelim.
Cidden mi?
Evet.
Hadi. Selam merhaba.
Merhaba.
Bana telefon ya da Instagram adresini verme şansın var mıydı acaba?
Instagram'ımı vereyim.
Instagram mı veriyorsun?
Aynen.
O zaman ben söyleyeyim sen yaz.
Tamam.
Takip ettim seni.
Tamam, ismin? Selam merhaba. Seni mutlu etmek için bir şey yapma şansın var mıydı acaba?
Ne yapmamı istersin?
Yani ne yapabilirsin? Tarzın çok iyiymiş bu arada.
Teşekkür ederim. Bu arada bak yeni bir şarkı çıkmış. Var Simo de Sugar diye. Bak bu şarkı efsane güzel.
Barış.
Sabahtan beri dinliyorum. O şarkıda dans edebilir misin?
Şukar şarkısında dans etmek istiyorsun.
Çok güzel bir parça.
Tamam olur, benim için uygun. Tamamdır. O zaman dans ediyoruz.
Ben karayım sen ağla. Kan kana kan, kan para. Denizde dalga, akaba.
Şarkıya bak amına koyayım.
Selam merhaba.
Şarkıya bak amına koyayım. Yayıncı şarkılarından daha kötü ya.
Seni mutlu etmek. Selam merhaba.
Merhaba.
Ne iş yapıyorsun acaba?
Tur düzenliyorum.
Tur düzenliyorsun. Nasıl bir tur?
Günübirlik Çeşme turları.
Günübirlik Çeşme turları. Tura mı gidiyorsun?
Evet.
Ben de seninle geleyim mi?
Oğlum.
Selam merhaba. Benimle birlikte denize gelme şansın var mıydı acaba ya? Hayır yok. Gelemez misin? Gelemem. Niye gelmiyorsun? Tamam, kendine iyi bak. Denize ikna edemedik ama yapacak bir şey yok. Blok kanka selam merhaba. Kombinin kaç para abi? Selam merhaba. Merhaba. Selam merhaba. Güzel kız selam merhaba. Beni mutlu etmek için bir şey yapma şansın var mıydı?
Güzel kız selam merhaba.
Ne yapabilirim mesela?
Ne yapabilirsin?
Bilmem.
Bir tur etrafında dön. Bir şeyler yapabilirsin.
Derken?
Yani sarılalım mı?
En fazla sarılabilirim başka da. Evet.
Ben <laughs> tam gel sarılalım. Kendine iyi bak. Beni mutlu etmek için arkadaşlar selam merhaba.
Güzel kız merhaba.
Merhaba.
Beni mutlu etmek için bir şey yapma şansınız var mıydı acaba?
İleride voleybol istersen sen de katılabilirsin.
Voleybol oynayacaksınız. Nerede oynayacaksınız?
Güzel kız merhaba.
Geleyim mi? Cidden.
Evet.
Selam merhaba.
Merhaba.
Bana içeceğini verme şansın var mıydı acaba?
İçtim ama.
Olsun, ben de içerim devamını.
Peki. O zaman.
Yarımmış zaten. Kendine iyi bak.
Sen de.
Zararlı içeceği. Arkadaşlar selam merhaba.
Dilay Sahenk diyor ki Insta notlarına askacisi paragrafları yazan koca guntum yaz yaptı ki ultimate amcilik.
Oğlum kızın birasını aldı gitti. Kızın birasını aldı döktü.
Selam merhaba. Güzel kız selam merhaba. Bana kombininden bir şey verme şansın var mıydı acaba? Selam arkadaşlar merhaba. Merhaba. Tarzın çok güzel.
Teşekkür ederim.
Daha önce seninle video yapmıştık.
Evet.
Bugünkü sorumuz öp ya da tokat at.
İstediğimi yaparım ama.
İstediğimi yaparım derken öpecek misin, tokat mı atacaksın? <laughs> Arkadaşlar tarzın... Selam merhaba.
Merhaba.
1000 lira karşılığında hemen şimdi benimle Bodrum'a gelir misin acaba?
Şu an şimdi.
Evet şimdi.
Nasıl güveneceğim sana?
Nasıl güveneceksin? Bu sana kalmış ama gelirsen çok eğleniriz diye düşünüyorum.
Tamam hadi gidelim.
Cidden mi?
Evet.
Hadi gidelim o zaman. Nereye gidiyoruz?
Bodrum'a.
<laughs> Bak seni Bodrum'a getireceğim dedim ve geldik.
Evet şu an Bodrum'dayız.
Dur daha yeni başlıyoruz, hadi gel.
Hadi gidelim.
Bu çantanı niye ben seni taşıyorum?
Biraz ağır.
Böyle bir content yok. Böyle bir content yok.
Arkadaşlar selam merhaba.
Merhaba.
Bana kahve ısmarlama şansınız var mıydı acaba?
Vallahi okey oynayacaktık. 4 kişiyiz yani, ne gerek var?
Okey oynayacaksınız. Ben de geleyim o zaman.
Tamam gel. Ne olacak?
Ismarlayacak mısınız ama kahve?
Tamam hadi ısmarlayalım.
Okey'i kaybeden bana kahveyi ısmarlamış oluyor, doğru mu?
Tamam öyle yapalım.
Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar böyle bir yere geldik ama bana midye ısmarlama şansın var mıydı acaba ya?
Kaç tane?
Yani bir tane öyle canım çekti, param yok. Güzel kız selam merhaba. Bana içeceğini verme şansın var mıydı acaba?
İçtim ama ben bunu.
Olsun, canım çekti.
Kurgu olmasa ayrı cringe.
Uzaktan gördüm çok güzel içiyordun.
Kurgu olmasa taciz, kurguysa ayrı cringe.
Dedim alayım ben de içsem olur mu acaba?
Olur ama benimle beraber oturup burada içersen.
Seninle beraber oturup mu içmem lazım?
Yoksa başka türlü <laughs> olmaz.
<laughs> Olur öyle içelim. Sıkıntı yok benim için.
Daha önce içmeyip atıyorsun sana ama gerçekten içiyorsun yani.
Güzel kız selam merhaba. Güzel kız selam merhaba.
Helal olsun.
İçilmez mi?
Merhaba güzel kız.
50 lira karşılığında üzerinizdeki herhangi bir eşyayı bana... Merhaba. Merhaba. Tarzın çok iyiymiş de. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ben insanların kombinlerinden bir şeyler aldığım için ben artık insanlara hediyeler vermek istedim ve elimde çok güzel bir ayakkabı var, sana hediye etmek istiyorum eğer kabul edersen.
Tabii.
Ayakkabılar bunlar.
Çok teşekkür ederim.
Mutlu olmuşsundur umarım.
Bayıldım çok.
Tamam, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba.
Yeter. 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 Bugün YouTube Life. Realler bu kadar. Evet. Ben sisin arasında kaybolmaya gidiyorum.